Tamam canım, ben de şuraları toparlayayım.
Ee, kanka, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Olur, konuşalım.
Ama özel, yalnız konuşmamız lazım.
Tamam. E hadi gel dışarıda konuşalım.
Kız seninki neler çeviriyor acaba?
Bir bilsem.
Ay meraktan çatlayacağım şimdi ya.
Vallahi ben de. Ay Aslı ya o kızla ilgili değildir değil mi?
Saçmalama Gonca.
Şimdi siz bizi oyunda yendiniz ya.
Ha, tatil programı yapalım diyorsun yani.
Ben yaptım bile.
E süper. Nereye gidiyoruz?
Ya şimdi sen beş yıldızlı otellerden falan sıkılmışsındır. Ben de öyle gerçi. Ben de sıkıldım canım. Gerçi ben e, tatil yaptığım için sıkılmadım ama. Neyse. E, kamp yapacağız.
Kamp mı?
Ha kamp. Sen daha önce yaptın mı?
Hayır.
Bak kanka gerçekten ben kamp konusunda çok iyiyim. Cidden. Küçükken yavru kurttum ben, izciydim. Şey yaparım, ateş yakarım, çadır kurarım. Böyle ayı tuzağı falan çok güzel gerçekten. Yok yok bende.
E süper oğlum.
He süper. Şimdi sen kamp işini bana bırak.
Ya kanka şimdi iyi güzel diyorsun da bu kamp fikrini kızlara bir danışsa mıydık? Yani belki gitmek istemezler falan ha.
Kanka? <laughs> Aa, ya biz olacağız, kızlar gelmek istemeyecek ha. <laughs> Ya bu, ya vallahi. Bak şimdi, şimdilik sürpriz olsun tamam mı? Söylemeyelim. Benim müthiş planlarım var.
E hadi anlat bakalım neymiş bu plan.
Kızım ya ne konuşuyorlar hala o kadar? Aslı? Ya sen hala Volkan'la olanları düşünüyorsun değil mi?
Evet. Ya hala olayın şokundan çıkamadım.
Ya çok özür dilerim Aslı. Benim yüzümden az kalsın çok kötü şeyler oluyordu.
Senin ne suçun var? Fark edemedik işte.
Ya olur mu? Boş boş konuştum. Ne gerek vardı? Ya var ya şu dilimi eşek arıları